Evet hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşım Eyüp ile beraber PUBG oynuyoruz. PUBG Mobile oynuyoruz ve Livik haritasındayız. Onun da sesi geliyor şu an. Bir merhaba çakalım, hoş geldin çakalım.
Sesini açma kız.
Zaten ben söyledim de onu video amaçlı hoş geldin diyelim. Yoksa herkes şey olduğunu biliyor. Bir dakika sesimiz gelsin de. Sen kime kısıyorsun öyle? Tamam, kaydımız falan tamam.
Ne kısar mısın Talha'cığım?
Şöyle açalım bir hoş geldin. Dümenden diyeceğim hoş geldin de. Eyüp hoş geldin videoma. Tamam adamsın. Hadi bu elvini alalım. Bol killi bir maç olsun.
Hoş bulduk biraderim.
Hadi bakalım.
Kardeş.
Oynarız ya. Bu arada 2 vs 4 atıyoruz.
İnşallah kardeş.
Onu da söyleyelim.
Dünkü gibi oynarsak alırız.
Al kanka şu binayı. Buradan beraber gideriz. Lan ver şu AK'yi. Tamam. Av AKM oynayacağım.
Çok güzel silah da aldık.
Vanlak. Karşıda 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 karşıda. Helalsin helalsin, çok iyi. Abi bomba attım ben de oraya. Bak şuradan biri de çıktı. Tamamdır. Thank you. Bekle. Bastım ben canımı. Geliyorum ben de.
Thank you.
Kanka sen canını bas, ben bir rushlamaya gidiyorum.
Geldim. Altımızda var bu arada. Helalsin. Altta var. Bu evde. Zırh yok ya.
Aldım kanka adamını.
Alttayım ben bu arada. Lan. Nereden çıktın sen?
Karşıya var.
Korkuttum. Lan iki kişi var lan. Bir kişi daha var. Abi helalsin, çok iyi. Bitir. Çok iyi. Abi benim zırh yoktu. Tamam. Ben de zırh yok, o yüzden gidiyorum.
Gel, gel buraya. Sana basayım, seni tutacağım hemen, bekle.
<laughs> P90 iyi silah.
Kanka soluma baktım. Bir anda adam önümden çıktı var ya, bir korktum.
Ver abi şunu. Hala zırh yok ya.
P90 olmasaydı öldüydük biliyor musun?
Thank you.
Şu silah var ya, şu silah.
Abi bir kill ne ya?
Hayatım.
45 kişi var.
Dal abi dal. Kaç kişi bunlar?
Kanka önümde adamlar var. Rush'ı istiyorsan şu önümdekine.
Ses çıktı şuradan. Üst kat. Burada değil.
Kişi diye.
Orada mı?
Üst katta büyük ihtimalle. Dur gel gel.
Abi yine düştüm ben ya.
Marked a location.
Abi bu nasıl video ya?
Şimdi hemen bomba at.
<laughs> Neyse tamam. Benim zaten 3 kaskım var oğlum.
Aa 3 kaskım gitti. 3 kaskımı alma, öldürürüm seni bak.
Abi çok abi. Yandan adam var geliyor bu arada. Aa çok kötü.
Aa adam görmesin adam görmesin.
Abi hala zırh yok ya.
Onu başkası vurdu. Bu nasıl bir şey?
Reload atmadım ya. Reload atmadım. Kanka 4 asistim var bu arada. İyi çalmışsın. Abi zırhı ver artık. Nasıl zırh abi ya. Bekle can basacağım ben. Bu arada ben daha demin senin kask gücünü aldım.
Almak değil birader onu. Tek tek diyorlar biliyor musun?
0 kilometre. Tertemiz. Gel abi. Neredesin sen?
Bir tane
Abi dediğime bakmayın bu arada. Benden küçük.
KMT
Şükür be, zırh 2 buldum.
çıkmış yağ gibi.
Bekle şu canı fullleyelim. Ses var kanka. Ses var ses.
Bunun kesin adam bayılttım. Nereye kaçtı acaba? Dur.
Ön tarafta adam var. Abi şu ağrı kesiciyi bir basayım ben ya. Ağrı kesici falan bas da canını fulle.
Ne olsun?
Ölme. Helal. Bitti mi? Son iki kişi var orada. Kanka ben senden daha iyiyim.
Canı çok az ya.
<laughs> Kaç kilim var? Zırh 3 buldum bu arada ben.
Kanka ben e-sporcu falan mıyım ya?
6 mı?
Her zaman kardeşim.
Vay be hıyar vay.
Fazla yok ya. Az var.
Son bir kişi var kanka burada.
Ne? Ah.
Yani. Dalalım hadi.
Gidelim o zaman buna. Neden yaşatıyoruz ki o adamı hala?
Ya şurada bir tane bot var.
Yakınımda. Burada burada burada. Bekle.
Adam atladı. Ha bak bu da üstümde. Benim üstümde.
Ya biz buraya nasıl çıkıyorduk ya?
Abo oyun çok kastı lan.
Ha tamam. Çık üste. Ben bunu vuracağım.
Bekle Mete, oyun kastı.
Burada değil. Burada drop var. <laughs> Nataksana. Neredesin be?
Bilgisayarı şarja takmamışım.
Vallahi gitmiş. 4 kişi gösteriyor.
Bilmiyorum ki niye o kadar kastı oyun.
Biri gelmiş, 2 kişi gelmiş bu arada.
Ön çatıdaydı, nereye gitti?
Bak şu drop'un oradalar biliyor musun? Bir kişi atlamış gelmiş ha.
Her tarafa gitti.
Gel atlayak buradan.
Bir kişi atladı.
Buluruz elbette. Beraber oynayak da. Geldim. Yanımda ses var.
Buraya. Ses var önünde. Şurada adam.
Gördüm önümde.
Şuraya gitti.
Baydım birine.
Şurada.
Arka mı?
Canı yok, canı yok. Sağda da adam var.
Göremedim ki ya. Şurada bot var. Bot taklidi yapıyor olabilir ama.
İçine girmiş. Herhalde.
Gel. Bir yere pustu kesin biliyor musun?
Bot taklit yapıyor bu.
Şurada botu aldım ben. Tamam.
Böyle atıyor.
İki tane gerçek var.
Hani cam basıyorum be. Bir tane gerçek var. Bu nerede? Uzi ile sıktı bana.
Alan geliyor bu arada. Aa şurada şurada şurada. Önümüzde. Bot mu bu? Botmuş bu. Botmuş ha. Hadi gel gidelim.
Kelle bot diyorum ya. Nereye pustu ki o çocuk ya. İşaret işaret. Ya bak.
Önümüzde. Nerede kanka?
Biz gel şöyle geçek istersen.
Karşı tepeye çıkıyor bir tanesi.
Şurada vurdu. Aynen önümüzdeki tepe.
Önümüzdeki tepe.
Kanka beni korsan, adam burada.
Kanka ben soldan gittim.
Önümde direkt. Atladı. Gel beraber oynayalım.
Tamam, bir tanesini aldım.
Burada bir yerde. Oğlum çok engebeli ya. Lan adam pusmuş burada. Ama buradaydı kanka tam.
Karşı tepe var.
Gelmiş de pusmuş. Arka.
Helal sana. Helal sana be.
Ben ona geçirmem ki buraya.
Help!
Ya sıktım ağacını.
Marked a location.
Şu ağaç.
Baydım. Ses var. Abi bize gelmesin, bize gelmesin.
Helal sana, tut oğlum. Bravo. Çok iyisin.
Tamamdır. Ha burada adam. Önümüzde direkt.
Thank you.
Tamam, arkadaşıyla beraber aldım. Abi yeter bunlar. 4x 6x ister misin?
Helal sana.
Tamamdır. Aa son 4 kanka, hadi win. Hadi hadi win win. 10 kill var bu arada bende, bayağı iyi.
Üstüne şey ha.
Güzel gidiyor şu an.
Yok kardeşim var.
Kanka aldım valla. Sende kaç var?
Allah Allah, sen ne ara aldın o 10 kili?
İyi güzel. Nasıl yedi valla? Doğrudur.
Bende 7 var.
İşte. İyi temizledik.
Bildiğin.
Kanka şurada. Atladı önümde. Önümde atladı ya, gözümün önünde adam uçtu.
İyi temizledin.
Adam uçtu kanka la. Vallahi şu karşıya doğru uçtu ha.
Kanki bekle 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 bekle. Nereye uçtu?
Bak. Buraya atla birini. Lan!
Enemies ahead!
Benim her zamanki taktiği yapacağım bekle.
Kanka bekle.
Oo.
Help!
Olduğun yerde kal. Vurma.
Ya çok kötü yakalandım ya.
Bekle kanka.
Şey var mı? Kılıç varsa kılıçla koşarak gelebilirsin.
Sen geç şuraya. Kılıçla uçtum geldim.
Kanka öldürek şunları. Hadi son 3.
Çok iyi.
Win'le bitirek şu maçı.
Kanka bir üste çıkmayı deneyecektim de bir anda adam çıktı, öldüm ya.
Ben bir göremedim şunu ya.
Thank you.
Göremedim vallahi göremedim. Adam yok. Kanka gördüm.
Falan atıyordur herhalde ya.
İşaret attım yerde. İşaret attım yerde. Alır mısın? Ya oyun attı.
Enemies ahead.
Evet.
Abi gel de bak şu oyuna ya. Oyun attı. Gençler çok güzel ilerliyorduk. Maalesef oyun attı. Şimdi devam edeceğim. Umarım tekrar eski kaldığım yerdeyimdir. Oyun oynuyorduk, oyun attı ya. Hadi hadi açıl. Umarım ölmemişimdir. Aha. Vallahi ölmemişim. Aha geri geldim.
Gel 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 gel. Tuttum seni, gel.
Kanka adamsın eyvallah. Oyun attı bir anda ya.
Marked a location.
Bak, bekle. Sen dur kanka ben.
Sen aynı yerde adam.
Burada kalayım. Sen git. Güzel oyun gitti ya. Devam ediyor mu bilmiyorum.
Devam ediyor değil mi?
Bunlar 3. 3 mü? Helalsin, nereye baydın?
Bir baygın.
Diğeri nerede hocam? Oğlum son kişi, son kişi.
Bir baygın daha. Son bir, son bir nerede bilmiyorum.
Son bir hadi. Abi ben yine öldüm. Kanka şu taraf, şu taraf. Şu taraf. Allah çok kötü öldüm. Kanka vur hadi, vur onu. Düzgünce vursana. Helalsin. Çok iyi. Tebrik ederim. Winner winner.
Winner winner chicken dinner yeah.
Eyüp'cüm eline sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Pişti olduk lan seninle. Ne demek kardeşim?
We are number one.
Çok güzel. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Kaç kill? 10 kill. Aynı bende de 10 kill var. Güzel. 20 kill almışız toplam. Bayağı iyi. Evet gençler, videomuz burada bitti. Zaten maalesef ki oyun attı. Ama yine de winimizi aldık, 10 kill. Ben 10 kill Eyüp. Çok teşekkür ederim Eyüp arkadaşıma da katıldığı için. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.